Ederek geçirmelerini rica ediyoruz. 23 Mart Pazartesi günden itibaren sunacağımız alternatifler üzerinden de evdeki uzaktan eğitim süreçleri başlayacaktır. Elazığ depremi sonrasında depremzede öğrencilerimizin telafi eğitiminde büyük kolaylıklar sağlayan eğitim bilişim ağının tümüyle yenilenen yüzüyle bu süreçte de önemli bir rol üstlenerek ders ortamını evlere taşıyacak ve bu konuda öğrencilerimizin eğitiminin uzaktan eğitimle sürmesini sağlayacak. Bu kapsamda ilk ve orta dereceli tüm okullarımızda haftalık ders programları yeniden yapılandırılarak eğitim bilişim ağı ile internet üzerinden ve trt aracılığıyla televizyon ekranlarından gerekli telafi eğitimi desteği de sunulacaktır. Bununla ilgili olarak hangi teknolojiyle hangi içeriği hangi şekilde vereceğimize ilişkin bir altyapı hazırladık ve daha sonra sizlerle de paylaşacağımız öğretim kademelerine göre hangi araç, televizyon mu, internet mi, diğer kanallar mı, tam gün mü, yarım gün mü, 24 saat mi, ne şekilde olacak, senkron mu olacak, asenkron mu olacak? Bunlarla ilgili de tüm altyapı hazırlıklarımız tamamlanmış vaziyette. Bunu da bir tablo haline getirdik. Daha sonra sizlerle de paylaşacağız. Elazığ depremi sonrasında uyguladığımız bu sistematiği şimdi uzaktan öğretim yoluyla da bu tatil döneminde devam ettireceğiz. Ayrıca Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan öğrencilerimiz Eğitim Bilişim Ağı'nda biliyorsunuz birkaç hafta önce ilan etmiştik. Akademik Destek Platformu üzerinden liselere geçiş sistemi kapsamında merkezi sınava hazırlanan öğrencilerimiz de yine Eğitim Bilişim Ağı üzerinden sunduğumuz ücretsiz destek aracılığıyla hazırlıklarına devam edebileceklerdir. Eğitim Bilişim Ağı kullanımında bütün operatörlerden ücretsiz 3 GB internet erişimi sağlandığını buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz. Bakanlığımız uzmanları tarafından uzaktan öğretim süreçleriyle ilgili olan tüm aşamalar en ince ayrıntılarına kadar çalışılarak öğrencilerimizin hizmetine hazır hale getirildi. Öğrencilerimizin teknik imkan ve tercihleri doğrultusunda tercih edebileceği Eğitim Bilişim Ağı portalı ve trt ekranlarından yayınlanacak olan, ki bu sadece tek bir kanal değil, birkaç kanal farklı öğrenme öğretme seviyeleri ya da sınıf seviyelerine göre farklı kanallardan öğrencilerimizin kendi derslerini alabilme imkanı söz konusu olacak.
Bu bağlamda velilerimiz ve öğrencilerimiz tüm bu süreçte neler yapacaklarını Eğitim Bilişim Ağı, EBA.gov.tr ve Bakanlığımız internet sitelerinden takip edebilirler. İlkokul 1. sınıftan lise 12. sınıfa kadar tüm eğitim kademesindeki öğrencilerimiz için uzaktan eğitim içeriklerimiz hazırlanmış ve bu konuyla ilgili zaten uzun süredir devam eden çalışmalar son haline getirilmiştir. Öğrencilerimiz normal eğitim temposunda teknik imkan ve tercihleri doğrultusunda isterlerse televizyondan, isterlerse internet bağlantılı mobil cihaz veya bilgisayarlardan derslerine devam edebilirler. TRT kanallarındaki ders anlatım programları ile ilgili tüm ayrıntılar EBA.gov.tr internet adreslerinden ayrıca duyurulacaktır. İnternet ortamında ise Eğitim Bilişim Ağı platformumuzdan tüm öğrencilerimiz hizmet almaya, kendi öğretmenleri ve sınıf grupları ile iletişim kurmaya devam edebileceklerdir. Kişiye özel akıllı sistemimizle zengin ve etkileşimli dijital eğitim içeriklerimiz okullara olan ihtiyacı tatil süresince en aza indirecek şekilde hazırdır. Bu içeriklere erişecek herkese de ücretsiz internet imkanı sağlanmıştır. Ayrıca tüm sınıflar düzeyinde zorunlu tatil tamamlandığında yüz yüze telafi programları da uygulanacaktır. Bu süre zarfında bütün okullarımızda eğitim dışı saat ve günlerde eş zamanlı olarak uygulamakta olduğumuz dezenfeksiyon çalışmaları yoğunlaştırılmış bir program çerçevesinde ayrıntılı olarak gerçekleştirilecektir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta bütün okullarımızda bu tür çalışmaları hayata geçirdik. Ama bu tatil süreci de bizim için yeni bir imkan doğuracak. Ayrıca öğretmen ve yardımcı personellerimizin uzaktan öğrenme yöntemiyle salgın hastalıklara karşı koruyucu ve önleyici tedbirlerle ilgili mesleki gelişim programlarına katılımları sağlanacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı yeni tip koronavirüse karşı tedbirlerini 3 aşamada hayata geçirdi. Okullarda ve sosyal medyada bilgilendirme çalışmaları yaptı. Ailelere, anne babalara bir takım bültenler gönderildi. Eğitim dışı saat ve günlerde eş zamanlı hijyen çalışmaları yapıldı. Her zaman ve her yerden ücretsiz olarak erişilebilen uzaktan eğitim altyapısı hazırlandı. Öğrenci, öğretmen ve velilerimizin uzaktan eğitim sürecini rahat bir şekilde geçirebilmesi için 444 0632 numaralı MEBİM Çağrı Merkezi üzerinden 7 gün 24 saat destek ve yönlendirme hizmeti sunmaya devam edeceğiz.
Bu süreçte şüphesiz en önemli görev hiç şüphesiz ebeveynlerimize düşüyor. Bildiğiniz gibi dünyanın birçok ülkesinde okullar tatil edildi ve çok uzun süreli tatiller de söz konusuydu. Bu tatil süresince de evlatlarımızın sağlığı için önce kendi sağlığımıza dikkat etmemiz, Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılan uyarı ve tavsiyeleri dikkate almamız gerekiyor. Başta da söylemiş olduğum gibi bu konuda çocuklarımızın önümüzdeki bu ilk bir haftayı istirahat ederek, dinlenerek, kitap okuyarak, müzik dinleyerek, bireysel spor ve sanat çalışmaları yaparak, hobileriyle ilgilenerek geçirmelerini rica ediyoruz. Okuma becerilerini geliştirecek çocuk edebiyatı örneklerini okumaları bizim açımızdan çok önemli. Çünkü okuma ve okuduğunu anlama için bu tür çocuk edebiyatı örneklerinin okunması son derece önemli. 23 Mart haftasında uzaktan eğitime başlarken teknik ayrıntılar konusunda ailelerimizi ayrıca bilgilendireceğiz. Bütün bu yapmaya çalıştığım açıklamalar bazı konularda önümüzdeki günlerde, hemen yarından itibaren önümüzdeki günlerde daha ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşılacak ve çocuklarımızın eğitimlerinin aksamaması için ne tür tedbirler gerekiyorsa fazlasıyla almış durumdayız. Ama karşılaşabileceğimiz muhtemel durumlara ilişkinde senaryolarımız hazır. Bu konuda tüm toplumun desteğini bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Efendim, özel okulların peki durumu ne olacak? Onlar da aynı şekilde programa dahil mi?
Şimdi bu tedbirin alınması çocuklarımızın okullarda toplu olarak bulunmasının engellenmesi ve dünyanın birçok ülkesinde ülke çapında okulların çok uzun süre tatil edilmesinin söz konusu olduğu bir dönemde elbette özel okullarımızdaki öğrencilerimiz de çocuklarımız da bu durumla birebir karşılaşacaklar tabii ki.
Efendim, ana sınıfları ve kreşler de dahil mi bu?
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tüm ana sınıfları ve kreşler içinde aynı şey söz konusu.
Efendim, velilerin aslında en önemli, aklındaki en önemli sorulardan bir tanesi. Şimdi okullar tatil olacak, 2 hafta gibi görünüyor ama belki bir ihtimal, uzama ihtimali de var. Peki veliler ne yapacağız? Özellikle çalışan veliler biz ne yapacağız? Çocuklara kim bakacak gibi akıllarında soru işaretleri var. Külliyedeki toplantıda bu gündeme geldi mi efendim? Çalışan anne ve babalar bu tatilde ne yapacak?
Şimdi bu konu elbette hani Milli Eğitim Bakanlığı çerçevesinde tüm ülkeyi etkileyen bir konu ve tüm dünyada olduğu gibi bu tür tatillerde bizim ailelerimiz için de anne babalarımız için de benzer bir durum söz konusu. Daha önce ara tatillerle ilgili olarak velilerimizin gösterdiği hassasiyet ve çocuklarımızın hastalanmamaları için, sağlığı için bizim de kontrolümüzün dışında ola gelen bir küresel hastalığın kontrol edilebilmesi için bu tür bir çalışma ihtiyacı doğdu ve bu ihtiyaçtan dolayı da biz bu uygulamaya geçmek durumunda kaldık. Bütün toplumun desteğini bekliyoruz söylediğim gibi.
Efendim, uzaktan eğitimi bir hafta dedik ama bunun daha uzun, daha uzaması söz konusu mu ve bu durum okulların daha geç kapanmasını etkileyebilir mi? Yani öğrencilerin sınavları da var çünkü.
Şimdi emin olun öğrencilerin sınavları dahil hiçbir şekilde mağdur olmamaları için gereken her türlü senaryolar hazır. Ve biz eğer A senaryosu olursa, eğer B ya da C senaryosu olursa öğrencilerimiz ne şekilde etkilenir ve onların olumsuz etkilenmemeleri için ne türlü tedbirleri alırız? Bu konuyla ilgili bütün paketimiz hazır. Bu paketi külliyedeki toplantıda da sunma imkanımız oldu. Ve duruma göre biliyorsunuz Bilim Kurulu'nun bu konuyla ilgili ulusal ölçekte tavsiyeleri var. Bu kurula da danışarak, diğer hususları da dikkate alarak zamanı geldiğinde bu konularla ilgili açıklamalar yaparız.
Efendim özel okullarla ilgili bir ayrıntı daha isteyeceğim. EBA sistemine dahil değil diye biliyoruz özel okullar. Onlar uzaktan eğitim fırsatından yararlanamayacak mı?
Şimdi sadece 11 ve 12. sınıflar dahil değil, diğer sınıfların tamamı buradan eğitim alabilirler. O konuyla ilgili de ne yapabiliriz bir bakalım.
Efendim, engellilerin eğitim özel eğitim kurumları var. Onlar da aynı prosedüre dahiller mi?
Şimdi bu konu, yani yeni koronavirüs tüm toplumun bir şekilde hareketliliğini azaltmak ve hastalığın yayılımını engellemek için bu tür bir çalışma, bu tür bir tedbir listesi hazırlandı. Dolayısıyla her bir çocuğumuzun korunması bizim için çok önemli bir vazife. Tabii ki onlar da bu işin içinde.
Efendim, öğretmenler bu süreçte aslında en çok merak edilen konu, onlar okula gidecekler mi, ne yapacaklar bu süreçte?
Şimdi bizim olağan uygulamamızda öğretmen arkadaşlar, öğrenciler tatildeyken okullarda bulunuyorlardı. Ancak bu durum olağanüstü bir durum ve ben öğretmenlerimizin arkadaşlarımızla yaptığımız toplantıda da kararlaştırdığımız gibi okullarda ara tatilde bulunmalarını beklemiyoruz. Onların da evlerinde olmasını bekliyoruz ve çok acil bir durum olmadıkça da şehir dışına çıkmamalarını öneriyoruz.
Efendim, ben bu uzaktan eğitimle ilgili birkaç soru soracağım. Şimdi trt Öğrenciler bunu alacaklar ama yeni bir kanal mı olacak, mevcut kanallar üzerinden biraz detaylandırır mısınız onu?
Şimdi mevcut kanallar üzerinden değil, yeni birkaç kanal üzerinden öğrencilerin sabahçı ve öğlenci olarak sınıf seviyesine göre planlanmış bir çizelgeye uyacağı ve bu çizelge doğrultusunda derslerini belirlenen saatlerde izleyebileceği birkaç kanaldan söz ediyoruz. Dolayısıyla bu konu mevcut kanalların içerisinde araya sıkıştırılmış bir ders olarak değil, 24 saatlik, yarım günlük ya da sınıf seviyelerine göre belirli programları yapılmış bir plan dahilinde.
Örnekleme şansınız var mı? Daha iyi anlamaları için söylüyorum. İlk sınıf grubu günün belli bir saati mi olacak? Yani daha net anlatmak adına.
Şimdi burada şu söylenebilir. Tabii bununla ilgili çok ayrıntılı teknik bilgileri bütün kamuoyuyla paylaşacağız biz. Ama uzaktan öğretim ne demek? Yani bunun yanıtını paylaşabilmek için şu anda söylüyorum. Örneğin ilkokul öğrencilerimiz bu bahsettiğim televizyon kanallarından, eğitim bilişim ağından yararlanacaklar. Bir takım canlı anlatımlar var. Bazı video kütüphanelerinden seçilmiş videolar var. Yarım gün ya da tam gün izlenebilecek içerikler var. Bizim bütün içeriklerimiz senkron ya da asenkron olarak düzenlenmiş vaziyette. Ortaokula geçtiğimizde ya da liseye geçtiğimizde hangi platformda izleyecekleri, televizyon kanalları mı, internet, mobil cihazlar mı vesaire, bunlarla ilgili bu çizelgede hepsi içerikleriyle beraber var. 7/24 mü, yarım gün mü, nasıl değişiyor ona göre listeler var. Senkron mu, asenkron mu? Bunu da burada tanımlıyoruz. Ayrıntısını paylaşacağız.
Şunu soracağım. Çocuklar okula başladıklarında bu uzaktan eğitimi aldılar mı ya da efektif alabildiler mi? Öğretmenleri tarafından herhangi bir denetim mekanizması olacak mı?
Bunlar çok gerçekten çok teknik ayrıntı. Çalıştık, merak etmeyin, ödevimizi gayet iyi çalıştık. Burada önemli olan denetim değil.
Efendim ben
Burada önemli olan öğrenme.
ücretli öğretmenlerle girdikleri ders saatlerine göre maaş alıyorlardı. Bu durumda onlar derse gelemeyeceklerine göre bir yardım mı olacak ya da maaş mı alacaklar?
Şimdi bakın bu konular bürokratik ayrıntılar ve hiç kimseyi mağdur etmeyecek şekilde önlemler alınır. Merak etmeyin.
Efendim, pazar günü eğitim kurumlarının yönetici sınavı yapılacak. Yaklaşık 50 bin öğretmenin çocuğa veriliyor.
Evet.
O sınavın ertelenme Söz konusu olur mu?
Pazar günü öğretmenlerimiz için ÖSYM tarafından yapılacak olan sınav, bizim tedbirlerimiz pazartesi günü resmi olarak pazartesi günü başladığı için ve çok önceden belirlenmiş ve şu anda da süreç çok büyük ölçüde tamamlanmış olduğu için bir iptal söz konusu değil. Bu sınavlar yapılacak.
Efendim veliler ısrarla merak ediyorlar ama tam anlayamamışlar sanırım bu süreçte de. Toplantıda velilere ilişkin bir konu konuşuldu mu? Yani ya da memurların idari izin ya da özel sektör çalışan.
Şu anda o tür bir açıklama yok.
Peki efendim, ilerleyen günlerde bu gündeme gelecek mi?
Teşekkür ediyorum.
Çünkü gerçekten biz de bugün sokak röportajları yaptık. Özellikle velilerin, çalışan velilerin en çok dikkat ettiği nokta buydu. Biz ne yapacağız? Özellikle bu süre uzarsa ne yapacağız diye bazı kaygıları var. İlerleyen günlerde bununla ilgili gündeme gelip bir çalışma yapılmasını değerlendirilebilir.
Bununla ilgili bir açıklama yapılır. Merak etmeyin. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.